Sen onun kalbine dokundukça o Boran'ı sırtından hançerliyormuş gibi hissediyor.
Ne olur söyle. Boran'ın yıl dönümü yaklaştı diye mi böylesin?
Senden kaçıyor, öyle değil. Cihan vicdan azabı çekiyor.
Kim kime oyun oynuyor, kim kimin altını oyuyor iyi düşün.
Cihan ile Alya aşkının karşısında duran en büyük engel olan Mine, nihayet diziden ayrıldı. Fakat bu aşk, çok daha büyük bir engelle karşılaştı. Maalesef Boran geldi. Boran'ın gelmesiyle hem Cihan ile Alya aşkı bir çıkmaza girdi hem de Alboralardaki işler çok karışacak. Boran, Demir'in amcasını öldürdüğü için Demir ve babası intikam almak isteyecekler. Değerli arkadaşlar, Boran'ın gelmesiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Boran'ın şokunu henüz atlatamayan Cihan, aklıyla hareket edip bir süreliğine Alya'dan uzaklaşacak. Alya, Cihan'ın bu hareketine anlam veremeyecek ve bunu araştıracak. Araştırırken Boran'ı görecek. Daha doğrusu Cihan, Alya'nın Boran'ı görmesine izin verecek. Cihan daha sonra aklının değil de kalbinin sesine kulak verip Alya'ya yanaşırsa da, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama Alya da bir karar vermek zorunda. Gerçekten aile olmayı mı, yoksa bambaşka bir yola gitmeyi mi seçecek? Çok karmaşık bir olayla karşı karşıyalar. Bunun için Boran'ın uyanmasını bekleyecekler. Nare ise baskılara fazla dayanamayıp, Şahin'e Boran'ın Ecmel'in oğlu olduğunu söyleyecek. Şimdilik bu sırrı sadece Şahin bilecek. Ecmel'in öğrenmesi biraz daha zaman alacak. Analiz videolarımın devamı için abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.